Shorts videoları birincisiyle başlayalım.
Hadi yakalar her yarış. Hadi yakalar her yarış biz gelene kadar. Babalar yan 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 dans edecek biçim İtalyan. Hadi yakalar her yarış biz gelene kadar. Babalar yan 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 dans edecek biçim İtalyan. Hadi yakalar her yarış biz gelene kadar. Babalar yan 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 dans edecek biçim İtalyan.
Bu bin iki yüz.
Hadi yakalar her yarış.
My baby, my Valentine. Yeah. Can I?
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir caka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza bas.
Bir videonun sonuna gelene kadar arkadaşlar, devamı gelmesi için videoyu like atmayı ve beğ- beğenip ve yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Koşsana. Oyun açtın en heyecanlı yerde ki kapı kaçtın bitmiyor kanka senin bu oyun açtın en heyecanlı yerde kala kaldın. Ekibin First Lady'si. İşte bu da abisi, o da bizden birisi. Eski bizden mazisi, biraz vardır kaprisi. Oyunların galibi, işte Roblox partisi. Burada yalnız değildim, sanki çünkü biraz geciktim. Açtın en heyecanlı yerde. Heyecanlı yerde kala kaldın.
Arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Hadi bay bay.